Pozisyonu devam ediyor. Evet, Arif büyük hata yaptı. Ve şu anda gerçekten İskenderunspor bu pozisyondan Enes, İrfan, İrfan'ın vuruşu kaleci Ali Şeker'den taca gidiyor sevgili izleyiciler. Gerçekten Enes, İrfan. Çok iyisin, işte gol. Enes 11 numaralı formasıyla ilk yarının 41. dakikasında gerçekten muhteşem bir gol geldi sevgili izleyiciler. İskenderun Emre'den muhteşem bir top. Emre'den çok güzel bir pas. Çok güzel. Evet. İşte ikinci gol geldi. 11 numaralı Enes'in ardından Emre'nin vurduğu gol, top filelerle buluştu. Gerçekten ikinci yarının hemen başında muhteşem bir pozisyon oldu. Mesut, Abdurrahman, İsmail, İsmail, Emre, Emre 99 numaralı formasıyla İrfan'a yapılan hareket faul. İskenderunspor ceza sahasının dışarısından faul atışını kullanacak. Abdurrahman çok güzel sol kanada çıkarttı topu. Evet, Enes, Abdurrahman, Abdurrahman, Abdurrahman. Onur çok kötü bir vuruşla top file çok uzağa gitti, kalenin dışına. Muhteşem bir paslaşma İsmail. Abdurrahman'ın önüne. İsmail'den çok güzel bir Abdurrahman. Abdurrahman. Abdurrahman çekti ve top ağlarla buluştu. Muhteşem bir gol. Gerçekten top dışarı gidiyor diye düşününce Abdurrahman çizgiden vurdu. Abdurrahman. İrfan. Emre. Emre'nin muhteşem bir ara pası.
Burak gerçekten çok güzel aldı topu ama top az farkla out'a gitti.
Ya tabii şimdi burada uzun yıllar sonra İskenderun'u seven, sporu, futbolu seven bir insanın liderliğinde.
İşte bir gol daha. İşte 4-0. Önce Abdurrahman Kuyucu ata sol tarafa çevirdi. Ve top orta sahaya gönderdi. Batuhan Karadeniz, Batuhan Karadeniz çok sert ve uzaktan vurdu gerçekten. Muhteşem bir gol attı. Topun ölü gittiği bir pozisyonda Batuhan Karadeniz'de seyirciler tartışıyor ve Batuhan Karadeniz seyircilere çene yaptığından dolayı maçın hakemi tarafından sarı kartla cezalandırıldı. Şu anda Batuhan sarı kartı gördü. Hala hakemler tartışmaya devam ediyor. Ve Batuhan, bildiğimiz Batuhan Karadeniz, klasik Batuhan Karadeniz hala seyircilerle tartışıyor. Türbünlere yöneliyor. Türbünlerde gerçekten inanılacak iş değil. Kendini bilen bir futbolcunun bu işe girmesi mümkün değil. Seyirci size cevap verebilir, size tezahürat yapabilir ama bu olayların burada kalması gerekir. Saha içerisindeki futbolcuların tribünle muhatap olmaması gerekir ama maalesef ki Batuhan Karadeniz sanki dışarıdaymış gibi.
Dakikada tamamen rakibin güdümünde oynadı.
Siz devam edin. Maç 4-1 İskenderunspor'un lehine sonuçlandı sevgili izleyiciler. Buyurun.